Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung'un buzdolabını inceleme videosuyla birlikte geldim. Bu buzdolabını biz yaklaşık dört senedir kullanıyoruz ve gayet de memnunum. O yüzden bu memnuniyetle sizinle tanışmanızı istedim ve size biraz bilgi vermek istedim. Şöyle yakından bakacak olursak şurada bazı bilgilendirme kartları bulunuyor. Samsung'un gri buzdolabını tercih ettik. Burada gördüğünüz gibi e, dijital inverter teknolojisi yazıyor. Bu dijital inverter teknolojisi yedi adet kademede hız seviyesinde otomatik olarak soğukluğu ayarlama teknolojisi. Yani buzdolabınızın ihtiyacınıza göre yedi farklı segmentte size soğukluk sağlayabiliyor. Ayrıca on yılda garantisi var, motor garantisi var bildiğiniz gibi. Bu garantinin de on yıl olması sizi açıkçası biraz rahatlatıyor. Çünkü güzel bir süre teknolojik bir ürün için. Dolabımız aslında daha az enerji tüketiyor ve sesi azaltarak daha uzun ömürlü performans sağlıyor. Zaten şurada da gördüğünüz gibi ses seviyesine kırk bir desibel yazmışlar. Çok fazla sesli bir dolap değil. E, toplamda dört yüz altmış litrelik kapasitesi var. Bunun üç yüz kırk sekizi e, dolap kısmında, yüz on iki litresi de buzluk kısmında. İşte yılda üç yüz yirmi K W elektrik tükettiğini falan söylemiş. Bu dolap A plus arkadaşlar. Enerji tüketimi de güzel, yani biz memnunuz. Şöyle dışını bir daha göstereyim size. İstiyorsanız hemen içerisine de geçelim detaylı bir şekilde. Şöyle kapağımızı açtığımızda şöyle göstereyim. Hemen yukarıdan aşağıya başlayalım. Burada bir fresh room görüyorsunuz. Buraya işte kahvaltılık olsun, şarküteri olsun bu tarz ürünleri koymak için yapılmış. Şu gördüğünüz plastikler sayesinde dolapla olan bağlantısı tamamen kesiliyor. Bu sayede oraya koyduğunuz yiyeceklerin kokusu diğerlerine kesinlikle bulaşmıyor. Burayı biz kahvaltılık olarak kullanıyoruz. Gayet de güzel. Burası plastikten yapılmış arkadaşlar. Şunlar tamamen sert plastik. Ama kaliteli, yani güzel, sağlam. Henüz bir kırılma falan yaşamadık. Şöyle dolabımızın içerisinde görebileceğiniz gibi şu şekilde göstereyim size. Daha sonra alt kısımlarında da var aynısından. Bakın şöyle ikinci raftaki delikleri de görüyorsunuz arkadaşlar. Bu delikler hava üfleme delikleri. Soğuk havayı oradan veriyor size. Bu her rafta var arkadaşlar. Bütün dolabın her rafında aşağıya kadar devam ediyor. Ve oradan soğuk havayı üfleyerek sağa ve sola yayılmasını sağlıyor. Bu sayede dolabınızın her köşesi eşit ısıda oluyor. Yani eşit soğutuyor. Dolabınızın sağıyla solu, köşesiyle en üstüyle en altı her zaman için aynı soğuklukta kalıyor. Bu da ürünlerinizin bozulmamasında büyük bir etken. Burada ayrıca arkadaşlar şurada e, İngilizcem pek iyi değil ama işte gördüğünüz gibi kolay çekim bu şekilde. Arkadaki ürünleri kolay alabilmenizi sağlıyor. Öne doğru çekebiliyorsunuz raflarını. Bu da gerçekten arkadaki bir ürünü almada bayağı bir pratik olmuş. Şurada gördüğünüz gibi şöyle göstereyim yine. Soğukluk ayarımız mevcut arkadaşlar. birden altıya kadar soğukluk ayarınız var. Siz onu kendinize göre ve yaz ve kış aylarına göre, mevsimlere göre değiştiriyorsunuz. Şöyle aşağıya bakacak olursak eğer, şu gördüğünüz şey bir filtre. Bu filtre de arkadaşlar dolabın içerisindeki kötü kokuların veya işte yiyeceklerinizin kokusunun dışarıya çıkışını sağlıyor. Bu da gerçekten inanılmaz güzel. Bugüne kadar ben hiç dolabımda ne bileyim hani bir koku sorunu yaşamadım.
Hani üzeri açık bir şey koysam dahi bir koku sorunu yaşamıyorum ki üzeri açık bir şey koymamaya dikkat ediyorsun. Şöyle sebzelik kısmına gelecek olursak burada Big Box diyor. Yani büyütülmüş bir sebzelik görüyorsunuz. Bayağı büyük ve geniş. Çok rahat bir şekilde her şeyinizi sığdırabiliyorsunuz sebze açısından. İçerisine koyduğunuz sebzeler iki haftaya kadar tazeliğini koruyor. Bunun içerisinde aslında bu birçok dolapta yazan bir şey ama ben şahsen gerçek olduğuna reklamlarda gördüğümde inanmazdım. Fakat bu kullandığım dolapta gerçekten aldığım sebzeler ilk günkü tazeliklerini uzun bir süre koruyabiliyorlar. Bu da benim için gerçekten artı bir şey. Şöyle tekrardan bir genel olarak göstereyim dolabımızın içini. dört yüz altmış litreydi zaten arkadaşlar. Yani bu size bağlı tabii biraz ama genişlik olarak bize yeterli oluyor. Ürün kalitesi güzel. Şu kısımlar, şu kısımlar camdan yapılmış. Bu üstteki de aynı şekilde ortası cam, şu kenarları plastik dönülmüş. Malzeme kalitesi olarak güzel, onu söyleyebilirim. Şöyle yan tarafına geçelim hemen istiyorsanız. Bu arada şu üst kısımlarda yumurtalık kepleri vardı. iki adet yumurtalık var her iki bölme içinde. Fakat ben şu an aynı zamanda dolap temizliği çekiyorum arkadaşlar. Boşaltmışken de size bir inceleme videosu da çekmek istedim. Dolap temizliği videom da yakında gelecektir. Takipte kalırsanız onu da görebilirsiniz. Aşağıya doğru indiğimizde iki bölme daha görüyoruz. Yukarıdakinin aynısı burada tekrar edilmiş. Aşağıda da ince uzun işte sudur, süttür, ketçaptır o tarz şeylerinizi koymanız için bir bölme yapılmış. Buralar plastikten arkadaşlar. Ama dediğim gibi sert plastik, yani dayanıklı sağlam bir plastik kullanılmış. Şöyle dolabımızı tekrardan geniş olarak tam olarak bir göstereyim sizlere. Evet, dolabımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi istiyorsanız hemen buzluk kısmını incelemeye geçelim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle dolabımızın da buzluk kısmını inceleyelim. Buzluğumuzda gördüğünüz gibi yüz on üç litre kapasitesi var. Bayağı bir geniş bu da. Bu arada dolabın aydınlatmaları bayağı iyi, başarılı olmuş arkadaşlar. Kullanılan ledler bayağı iyi. Ee, güzel parlatıyor dolabın içerisini. Şurada yine bir ayar kısmı var. Oradan soğukluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada e, buzluğumuzun şöyle bir özelliği var. İsterseniz bu kısmı dondurucu, isterseniz de normal dolap olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. İçerisindeki ısıyı düşürttüğünüzde, soğukluk seviyesini aşağı çektiğinizde burası normal bir dolap gibi de çalışabiliyor. Yani isterseniz buzdolabınızı tamamen bir dolap olarak da kullanabilirsiniz. İsterseniz de yine burası dondurucu olabiliyor. Burada da yine ürünlerin tazeliğini koruyor bu arada. Dolap olarak çalışsa da ürün tazeliğini korumaya devam ediyor. Dondurucumuz şu şekilde iki katlı gördüğünüz gibi. Burada bu şekilde yine hava giriş çıkışları olsun, işte kirli havayı dışarı atma olsun, bütün filtreler koyulmuş. Dolabımızın alt kısmıyla bayağı bir benzer özellikte. Bu tarafa gelecek olursak da kapısına iki adet bu şekilde bölme koymuşlar. Burası da çok işe yarıyor bu arada arkadaşlar. Küçük eşyalar olsun, ne bileyim eğer E, şişe tarzı şeyler koyacaksanız yan taraf kapı kısmı çok iyi olmuş. Şurada şu şekilde ayarlarını göstermiş. İşte hangi ısıda hangi soğuklukta olması gerektiğini bilgilendirmeler de mevcut. Buzluğumuzun da yine şu kısımları plastikten kullanmış. Kapıdaki kollar da plastikten kullanılmıştı arkadaşlar. Sert plastik yine. Buzluğumuz no frost arkadaşlar. Yani buzlanma yapmıyor. İçerisinde o eski tip dolaplardaki gibi işte karlar, buzlar oluşmuyor. Aynı alttaki dolap gibi çalışıyor. Siz o buzlanmayı görmüyorsunuz. Sadece içerisine koyduğunuz malzemeleri buzlandırıyor. Evet, dolabımız genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Ben dediğim gibi dört senedir kullanıyorum. Çok memnunum. Eğer siz de bu şekilde bir buzdolabı almayı düşünüyorsanız bence mutlaka bir Samsung'un bu dolabına bir göz atın derim. Hem enerji tüketimi açısından olsun hem de verimlilik açısından bayağı güzel bir dolap. Ben oldukça memnunum. O yüzden size de bir tanıtım videosu çekmek istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu ve bunun gibi diğer videolar için de kanalıma abone olabilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize şimdiden iyi günler dilerim.